Sayın Divan, TÜRMOB Genel Sekreterimiz, Disiplin Kurulu üyemiz, TÜRMOB önceki dönem denetleme, yönetim ve disiplin kurulu üyelerimiz, kıymetli Oda Başkanı, kıymetli Oda Yönetim Kurulu üyeleri, Denetim Kurulu üyeleri, Disiplin Kurulu üyeleri, kıymetli meslektaşlarım, tabii misafir odayı temsilen bulunuyoruz. İzmir Mali Müşavirler Odası'nın kıymetli başkanı ve yönetim kurulunu ve salonda bulunan yönetim kurulu üyemiz, koordinatör üyemiz Erhan Bey adına sizlere İzmirli meslektaşlarımızın selamlarımı iletiyorum. Genel kurulumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Çok Sayın Divan, çok kısa, bu bir misafir konuşması, bunu biliyorum. Nezaketsizlik yapmak istemiyorum ama iki cümle söyleyerek kürsüyü terk edeceğim. Kıymetli meslektaşlarım, burada misafiriz ama bu şehir bizi bir 4 yıl daha misafir etmişti üniversite tahsilimle ilgili olarak. Bursalı meslektaşlarıma öncelikle genel kurulun hayırlı ve başarılı geçmesini diliyorum. İkinci olarak TÜRMOB Genel Sekreterimizin bahsettiği iki önemli konuya ben de vurgu yapmak istiyorum. Gerçekten çıraklık kanunuyla birlikte bence meslek camiamıza ciddi bir hakaret yapıldı diye düşünüyorum. 2021 yılı Aralık ayında resmi gazetede yayınlandı bu. Acilen bu kalemize gördüğümüz bu golü çıkartmamız gerekiyor. Çıraklık kanunu ile ilgili gerçekten ciddi bir defans yapmamız, ciddi bir markaj yapmamız gerekiyor. Diğer bir konuda kooperatiflerin dış denetimiyle ilgili olarak TÜRMOB'un bir dava sürecini başlattığını memnuniyetle öğrendim. Gerçekten mali müşavirlerin dışında mali denetimin kesinlikle izin verilmemiz gerekiyor. Bu konuyla ilgili de memnuniyetlerimi belirtmek istiyorum ama genel kurul salonunun bu kadar boş olmasının da bir nedeni olmalı. Kıymetli meslektaşlarım, umudu öldürmememiz gerekiyor. Umut en son ölmesi gereken şeydir. Bu salonlar boşsa eğer, demek ki meslektaşlarımızın, odalarımız, TÜRMOB, maliye bürokrasisi ve ilgili makamlar nezdinde bir umudu, umutsuzluğu başlamış demektir. Umudu yaşatalım, yaşayalım. Bu genel kurul ortamlarında çılgınca alkışlayacağımız güzel haberler bekliyoruz. Bu güzel haberleri almak umuduyla hepinizi İzmir Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'na saygıyla selamlıyorum. Genel kurulun hayırlı ve başarılı geçmesini diliyorum. Sağ olun.